Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen abone, like, bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün gidiyoruz. Fakirlere artistlik yapacağız. Şu an polis falan işte çalışanlara artistlik yapacağız. Bakalım ne olacak. Ah. Gıcık telefonuma bakayım. O iyi şeyler var lan. Gel lan. Pavyona gidelim.
Vur abi gideriz ya.
Zenginiz nasıl para öderiz. Ah. Ehliyeti nereden aldın lan?
Biraz pazardan aldım. Pazarda bir liraydı.
Oğlum bak dikkatli kullan.
Ok abi biz ne pazardan alacağız ya. Biz zenginiz oğlum. yüz milyon bir milyon verdim ehliyete neredeyse. Abi eve git. Eve Allah ki abi yerden ev kiralayalım.
Evet ya, zengin olduk ya. Biz zenginiz zaten. Ama ilan var lan. Sağda sola yirmi dört lira gitsene. Orada bir ilan var. Çok güzel bir şey.
Nasıl ballı?
Yani çok güzel şey gelmiş. Gel onu tutalım biz. Ya bu buralar fakir ya. Şurayı tutalım ya ya.
Aynen kanka, ben hemen bir tane yapıyorum. Yapak
Yok bakalım. İyi bir tane yap ya. Sonra artık. Aa, oğlum ya biraz dinleyeceğiz ya.
Kanka bu ev yeni gelmiş. Yeni gelmiş.
O iyi gelmiş de. Ben bir e, şey üstümü değiştireceğim. Hayır. Üstümü değiştiriyorum bir bakalım güzel şeyler mi var mı? Baba tişörtleri giymişim. Şunu giyelim. Bu mu? Bu güzel mi ki? Ne olsa zenginiz, parasını öderiz. Değil mi? Bu iyi oldu. Hadi gidelim. Bagaja mı sokayım? Ya da gidelim. Hadi gel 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 gel. Bak ne yapacağız ya?
Ben de çok sıkıldım ya. Bir şeyler yapak.
Gel biraz dans edelim. Aa buldum.
Spor yapak mı ya?
Ya spor yapak ya. Ge gerisini gösteririz. Doğru düzgün park et olmuyor. Ben iniyorum. Şöyle.
Düştüm düştüm yere düştüm.
Evet. İlk biz bir ağırlık kaldıralım. Kaç kilo kaldıralım bir.
Oo abi ya. Ben böyle ağırdan başlayacağım. Biraz kaldıramıyorum ben öyle şey.
Evet. Aa, güzel oğlum. üç yüz kilo.
Biraz su içeceğim.
Kaslarım gelişti.
Kalk.
Azıcık da şundan kaldırak lan. İyi.
Bir fokuslamışım ya.
Bu iyi lan. Oturup yapacağım bunu. Ha bunlar benim için bebek ya.
Şimdi arabaya mı korna çalıyorsunuz lan?
Onun için. Arabayı mı çalıyorlar lan? Gel bırak hamburger yiyek gel.
Bak geliyor. Biliyorum bekle.
Şş, bakar mısın? Hamburger alabilir miyiz? Tamam hemen geliyor.
Başlayın olsun. Başlayın.
Ben alayım şöyle. Bunu koyayım bizim önümüze oğlum ya. Bunlar bir saat koyacak da. Bunlar mı bekleyecek? Hadi bakalım oturalım şöyle.
Masayı donattın desene oğlum ya. Ya donatmaya geldim.
Oğlum biraz hamburger hamburger iyiydi.
Peki kanka.
Allah. İyi lan. Çok güzel ha. Şimdi ne yapacağız ki?
Yemek ye oğlum, daha yiyor.
O masayı nasıl donattınız lan? Ye ye bitmiyor ha. Yedik abi. Ben biraz su içeyim ya. Su var mı? Su alabilir miyiz? Su su. Su hemen verelim size şöyle. Ver oğlum çabuk ver beni, bekletme beni. Su su su. Burada efendim. Tamam. Al parasını şöyle. Bunların parasını da verelim şöyle.
Dünyanın derdi. Canım sıkıldı, silah sıkıyorum ben. Sana ne lan, istediğim gibi sıkarım lan, hayırdır la? Sorunun mu var birader?
Oğlum biri sana mı bulaştı? Nerede lan?
Sorunun mu var la? Sana ne la? Gerizekalı. Hayatına son bulursun işte böyle. Toplayın lan buraları.
Toplayın lan. Top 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 toplayın. Allah Allah, bizi uğraştırmayın.
Boş yapan market ya. Adı da boş yapan market olsa bari. Salak herifler.
Zaten bunların A V M lan bunun adı. Noise mi?
Satın aldım ben bunları da, haberleri yok.
Yakında bunları satın alırız. Zaten biz zenginiz oğlum.
Ha, restoranda bir adamcana yemek mi yeseydik ya? Burada hiç yemedik adamlar. Lan ne olduk lan?
Adamlar hamburger ne ya?
Hamburger içimizi gıyır gıyır etti ya.
Hiç tadı yok.
Oraya park et ya şöyle.
Kanka sen iyiyim, ben şöyle bir girip bakayım.
Geri geri park et.
Çok güzel oldu.
Bize hmm, et ve evet ya.
Masayı donatın abi ya.
Bizde et yok da.
Boş yapma lan bana.
Yani masaya donatırken et yok da. Ne demek et yok lan? Vereceğiniz la.
Pişirin aslanım.
Tamam ve hemen pişirirler yani.
Pişirin aslanım. Şey ben kaçayım
Dur ben bir kıyafetçiye gidip geliyorum, tamam mı?
Ha.
Ben şöyle bir kıyafetçiye gideyim de. Zaten onun şu yaptırır. Adamlar sinir edeyim ya. Sinir ediyorlar ya.
Sen gel kanka, masayı donatmaya başlıyorlar, sen git. Sonra geri gel, masayı donatıyorlar.
Tamam hemen geliyorum ya. Bunlar da nasıl bir iş ya?
Kanka acayip güzel masa donatıyorlar şimdi. Lezzet üstüne lezzet yiyeceğiniz.
İyi iyi.
Al bakayım sen çocuk. Al bakayım aslanım buraya. Sana iki yüz elli kağıt ateşleyeyim, gel bakayım gel. Sen de gel aslanım, gelin aslanım şöyle. Hadi bakayım.
Oğlum iki yüz elli kağıt mı?
Param yok, balyosa verecek.
Ya dağıtalım ya. Adamlar zaten şey adı.
Adrenalin. Relax biz oğlum. Bana bir soğuk bir içecek, içki falan olur abicim. Getir abicim. Beş tane.
Bana bir kola getirin.
Bana bir içki.
Oğlum sen bayılırsın oğlum. Neden içiyorsun şunları?
Nasıl olacağız ya? Ya kanka ya. Allah doymazsın masaya. Para kalmadı lan. Götümden sığdı var.
Bak. İyi iyi çocuklar da var ha.
Şimdi
Şöyle bir para, bir tane daha vereyim. Biraz daha vereyim sana. üç yüz elli kağıt verdim hadi. Git sen
Aynen aslanım.
Bak.
Patronunu çağır döveyim oğlum bize.
Evet.
Aa, oğlum kafam dönüyor lan. Kafam bir sarhoş oldu sanki.
Oğlum neden şunu içiyorsun ya?
Kafam dönüyor lan. Arabayı süremiyorum oğlum.
Oğlum yapma ya. Oğlum. Oğlum çarpacağız. Lan.
Kafam. Kafam. Aa. Aa, oğlum.
Oğlum bu nasıl?
Kafam.
Sen nasıl birisin ya?
Kafamı vurdum oğlum bir de. Direksiyona çarptım, cama çarptım, oradan fırladım ben yukarı.
La oğlum ben, ben sağa fırladım. Direksiyon sağda ya. Aa.
İyi misin kanka sen biraz? Beni hastaneye yetiştirmem lazım. Ah.
Evet gel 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 gel. Gel kanka.
Geliyorum kucağına. Ah, geldim. Arabaya atladım. Araba bir şey her yeri kırıldı oğlum.
Kanka biz arabanın nasıl gideceğiz ya?
Koştur koştur götür.
Çekilin lan.
Koştur koştur koştur.
Hastayken bile silah sıkıyorsun. Sen nasıl bir manyaksın ya.
Abi vallahi enerjim yerine geldi. Kolum çıktı ya. Şuna bak. Kafam yarıldı ya.
Kolay. <laughs> Kolum çok kötü be.
İçmeyeydi lan ne biçim sütüm var abi.
Oğlum ben sana şunu içme diyorum ya.
Abi, abi yok. Abi vallahi bırakamıyorum.
Neden içiyorsun ya?
Komiserim, komiserim.
Ben şöyle perde kapatayım.
Ah.
Perde nereden kapanıyordu ki?
Sen bizim arabayı tamir ettir gel ya.
Tamam hemen tamir ettirip geleyim.
Bir tane çekici yap.
Of.
Çekici oluyor. Ben çek.
Çekicinin numarası neydi ya? Acaba neydi çekicinin?
İki dakika dur. İki dakika.
yirmi bir otuz sekiz. Bize böyle bir kağıt verdi. yirmi bir otuz sekiz kırk altı elli beşmiş. Hmm. Ama şimdi tamir olacak. Gitmiyor ki abisi. Aslında zorla zorla gitmez abisi. Aha sinyallere gel. Şimdi tamirci gelir ya. Çünkü zaten ben zaten şeyi de açıyorum dedi. beş gibi açıyorum dedi. Gelir hemen. Abi bizim tamirci gelmiş.
Ara.
Lo, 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 lo.
Alo.
Bizim bir Bugatti hasar aldı da bize onun çekicini götürsene bizim ya.
Tamam hemen getiriyorum onu. Tamirci zaten hemen yakın.
Tamam.
Hemen araba yapayım. Çekiciyle geliyorum, bekleyin.
Anladım ya. Oğlum bu arabada şey ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo, güzel gel.
Aha burada kaza etmişti ya.
Hemen geliyorum abi.
Bak, araba biraz araba biraz çalışıyordu şöyle. Geri de gitmiyor. Alamayız yani biz bunu mecbur. Şu arabayı neden çekmedik? Çekin abi. O gelmez ya. Alamaz. Aga.
<laughs>
Biz bunu hemen bir çekelim. Evet ya.
Ta araba tamir edilmiş diyeceğim. Diyeceğim bir. Araba tamir edilmiş diyeceğim.
Şöyle şuraya park edeyim de araba uzun süre gelmedi ha. Aha buraya da park edemeyeceğiz şimdi. Dur şunu bir kaldırsa. O araba otomatik olduğu için kalkıyor ya. Ha, tamam.
Oğlum benim saçım ne?
Ah tamir ettirdik arabayı ya. Neden böyle?
Ay şimdi hastaneye gideceğiz ya. Bakalım. Bizimki bizimki şey mi? Hızımız neden bu kadar şey ya böyle? elli beş. elli beş. Lan. Oyun dondu. Oyun laga girdi. La. Oyun dondu. Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyiz lütfen?
Oh, çok kötüyüm, doktor bey, iyileşeceğim. Ah biraz iyi.
elli beş, elli beş, elli beş, elli beş. Yani bir saattir hızı elli beş yapmaya çalışıyoruz ya.
Doktor beni iyileştir doktor. Delirtmeyin insanı ya.
Şöyle elli beş. Hızımızı da yapamadık bir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bakalım bir. Dur abi dur. Kaçım iyileşmiş mi? Abi çık.
Ah. İyileş.
Aa iyileşmiş.
Gel gidelim oğlum ya.
Bak. Evet ya.
Bence videoyu bitirelim ya artık.
Evet ya. Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Hadi güle güle. Bay bay.